Lemi Abi ve Zuzi, Lemi Abi ve Zuzi.
Başlıyoruz. İşte geldik.
Güneş! Zuzi! Güneş ne kadar da büyük. Yani güneşin dünyadan büyük olduğunu biliyordum ama bu kadarını tahmin etmemiştim.
Evet, güneş sıcak ve dev bir yıldız. Çok büyük. O kadar büyük ki içine 1 milyondan fazla dünya sığabilir. Şu anda benim uzay gemimin içinde olduğun için bu kadar yaklaşabiliyorsun güneşe. Uzay aracım seni koruyor. Ama aslında güneş çok sıcak.
Woo! Evet, aslında şu anda sen söyleyince daha da çok hissettim. Yani uzay aracım bizi koruyor ama sıcaklığı hissedebiliyorum.
Şimdi biraz geri gidelim ki güneş sistemini daha iyi görelim abi.
Wow! Oh! Çok güzel.
Bu sizin dünyanızın da içinde yer aldığı güneş sistemi. Dünyamız, güneş adını verdiğimiz bir yıldızın etrafında dönen 8 gezegenden oluşan güneş sisteminin bir parçası. Gezegenler güneşin çekim kuvvetinin etkisiyle onun etrafında dönüyor. Ama güneş sisteminde sadece güneş ve gezegenler yok. Ayrıca cüce gezegenler, gezegenlerin uyduları, kuyruklu yıldızlar ve meteorlar da var. Hı hı, evet.
Evet Zuzi, gezegenleri biliyorum. Güneş sistemimizdeki gezegenleri aslında sana sayabilirim. Bakalım doğru biliyor muyum? Güneş, güneşe en yakında Merkür, Venüs, sonra üzerinde bulunduğumuz Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Çok güzel. Kuyruklu yıldız. Aa, bak kuyruklu yıldız geçiyor. Merhaba kuyruklu yıldız.
Evet. Tebrik ederim. Güneş sistemindeki 8 gezegeni de bildin. Peki, güneş sistemi kaç yaşında? Bunu tahmin edebilir misin?
Bunu tahmin edebilir miyim? Bir düşüneyim. Bakayım kaç yaşında olabilir? 1 milyon?
Daha da fazla. Çok daha fazla.
Daha mı fazla?
Hı hı.
<laughs> Kaç olabilir ki? Ne kadar fazla olabilir yani?
Yaklaşık 4.6 milyar yıl yaşında.
Ne? İnanamıyorum. 4.6 milyar yıldır güneş sistemi var yani. Ne güzel. Yeni bir şey öğrendim. Zuzi, uzaya geldiğimizde hep bana bir şeyler öğretiyorsun. Bu çok güzel bir şey. İnsan bir sürü şeyi biliyorum zannediyor ama aslında daha öğreneceğimiz çok şey var.
Hı hı, var tabii.
Hazır bilgilerimiz tazeyken bence bizi atölyemize götür. Bir güneş sistemi maketi yapalım. Ne dersin?
Tamam, gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet, şimdi uzayımızı yapacağız. Zuzi, uzay için siyah karton gerekli ve sevgili arkadaşım böyle büyük bir mukavva parçam var. Zeminimi mukavvanın üzerine siyah karton olarak yapıştıracağım. Sonra sevgili arkadaşım bir tane kağıt kamışım var. Koli kartonu parçalarım var böyle ve birkaç siyah kartonum daha var. Evet, şimdi konuşmak yerine hemen yapmaya başlayalım. Mum yapıştırıcımı mukavvamın üzerine sürüyorum. Evet, oldu. Kapladım.
Lemi abi biraz yıldızlar yap etrafa. Yıldızsız uzay olur mu hiç?
Evet. Çok haklısın Zuzi. Ben şimdi buradaki boya kalemlerimden mesela pastel boyalarımla yıldızları yapabilirim. Belki bir kuyruklu yıldız. Değil mi sevgili arkadaşım? Ben pastel boya kullanacağım ama sen istersen guaj boya ya da akrilik boya kullanabilirsin. Belki kuru boya da kullanabilirsin. Elinde ne varsa onu değerlendirebilirsin. Şimdi burada bir yıldız varmış. Burada da bir yıldız. Burada da bir yıldız. Burada küçük bir gezegen varmış. Ve burada da haresi varmış. Zuzi, güneş ortada olmalı. Gezegenler de güneşin etrafında dolanmalı değil mi?
Evet.
O zaman onun için bir mekanizma yapıyoruz. Bunun için koli kartonu parçalarımdan yararlanacağım. Mesela bu koli kartonundan şöyle birkaç tane kare kesiyorum. Bunlar böyle üst üste olacak.
Hı hı, tamam.
Sevgili arkadaşım, koli kartonundan 5 tane parça kestim. Şimdi bunların bir tanesini siyah kartonla kaplayacağım. Ortalarından deleceğim ve siyah kartonla kapladığım en üstte kalacak şekilde birbirine yapıştırıp mekanizmamı ortasına uzayın yapıştıracağım. Önce bunu siyah kartonla kaplayalım bakalım. Evet, şimdi ilk parçadan başlayarak birbirlerine yapıştırıyorum.
Burada sıvı yapıştırıcı kullanıyorum Zuzi. Bak görüyor musun? Böylece bu mekanizma zeminime, yani uzaya daha rahat yapışacak. Evet, şimdi sevgili arkadaşım bu deliğin içine biraz sıvı yapıştırıcı sıkıyorum. Çok değil. Ondan sonra kamışı içine geçireceğim Zuzi. Ve daha iyi yapışmış olacak. Yoksa bu sürekli çıkabilir.
Hı hı, anladım anladım.
Şimdi bu kururken Zuzi, ben koli kartonu parçamı alıyorum ve üzerine bu siyah karton parçasını yapıştırıyorum. Tamam, şimdi cetvelimle buradan bir çizgi çiziyorum Zuzi. Ve bu parçayı sevgili arkadaşım koli kartonumdan keserek çıkarıyorum. Bu parçayı koli kartonumdan ayırıyorum. Sonra bunun altına bir delik açıyorum.
Hı hı, tamam.
Evet, işte böyle. Bu birinci parçam Zuzi. Bunlardan 7 tane daha yapacağım. Tabii bazılarını kısaltacağım. Çünkü bunların üzerine toplamda 8 tane gezegenimiz gelecek. Ve onlar yan yana güneşin etrafında duracaklar.
Hı hı.
Bundan 7 tane daha yapalım. Evet, gezegenlerimizin duracağı kolları yaptık. Fakat hepsinin aynı boy olmasını istemiyorum. Şimdi bunları üst üste koyalım ve uzundan kısaya doğru kısaltarak gidelim. Bu mesela en uzunu olacak. Bu bundan biraz daha kısa olacak. Bu ondan daha kısa olacak. Sevgili arkadaşım, 8 gezegen, 8 tane ucundan delik açılmış karton parçam. Bu uzununu buraya geçiriyorum. Sonra ondan biraz daha az kısa olanını, sonra daha kısa olanı. Bu şekilde hepsini üst üste geçiriyorum.
Hı hı.
Evet sevgili arkadaşım, kollar tamam. Şimdi burada bir parça daha koli kartonum var. Zuzi, bu koli kartonun ortasına yine biraz önce açtığımız delikler gibi bir delik açıyorum. Ve onu kağıt kamışın üzerine koyuyorum. Bunun üzerine güneş gelecek. Güneş en büyük ve en ortada ya. İşte buraya güneş gelecek ama şu an kamışım çok uzun tabii ki. Bu kamışı kısaltıyorum. Zuzi, bak nasıl oldu? Ortada güneş var, gezegenler de etrafında dolanıyor.
Güzel oldu ama gezegenler nerede? Güneş nerede?
<laughs> Acele etme. Ben sadece güneşin ve gezegenlerin dolanabildiği mekanizmayı hazırladım. Şimdi bütün gezegenleri kartona çizip boyayacağım. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben aslında gezegenleri çizip boyayacağım dedim ama çok daha güzel bir fikrim var. Zuzi, güneş sistemini bize gösterir misin?
Tabii. İşte burada.
Sevgili arkadaşım, güneş sistemi ne güzel değil mi? Zuzi, parmaklarını kullanarak o gezegenleri bana verebilir misin? Maketime yapıştıracağım.
Hı hı. İşte güneş geliyor.
Vay, çok güzel.
Dikkat et, güneş çok sıcaktır Lemi abi, elin yanmasın.
Ay!
<laughs>
Yandı mı yoksa? Elim mi yandı? <laughs>
Şaka yapmıştım. Tabii ki sana gerçek güneşi vermedim ki. Onu sana getirmeye benim parmak gücüm yetmez.
Haklısın ama birden heyecanlandım işte. Kağıt güneş elimi yakmaz ki. Teşekkür ederim Zuzi. Şimdi sevgili arkadaşım, bunu mekanizmamın ortasına güneşimi yapıştıracağım. Hemen buradan sıvı yapıştırıcı alıyorum. Ve ortasına yapıştırıyorum. Sevgili arkadaşım, sen istersen güneşi ve gezegenleri çizip boyayabilirsin ya da Lemi Abi Çocuk Kulübü'nün Facebook sayfasından şablonlarımızı indirip kolayca projeni tamamlayabilirsin. Evet Zuzi, bütün gezegenleri bana verdin. Hatta bizim dünyamızın uydusu olan ayı da unutmadın. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Unutmadım tabii.
Şimdi güneşe en yakın gezegenimiz hangisi? Merkür. Değil mi Zuzi, doğru mu?
Evet, hem de en küçük gezegen güneş sistemindeki.
Evet, bir şey daha öğrendik. Güneş sistemindeki en küçük gezegen Merkür'müş. Merkür'ü alıyoruz ve mum yapıştırıcıyla hemen güneşe en yakın siyah kolun üzerine yapıştırıyoruz.
Peki Zuzi söyle bakalım. Merkür'den sonra hangi gezegen geliyor?
Venüs.
Venüs. Aldım Venüs'ü. Merkür'ün yanına yapıştırıyorum. İşte Venüs. Sonra
Dünya.
Dünya. Bizim gezegenimiz. Nerede Dünya? İşte burada. Ama Dünyanın bir de tabii uydusu var. Ay.
Hı hı, evet.
Onu nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum Zuzi. İyi bir fikrim var. Burada küçük bir çay karıştırıcı çubuk var. Bundan bir parça koparıyorum. Ve bu küçük parçanın üzerine ayı yapıştırıyorum. Ve ayı da dünyanın yörüngesine yerleştiriyoruz. Zuzi bak biz işte buradayız. Dünyanın üzerindeyiz. Gördün mü?
Hı hı.
Sırada ne var dünyadan sonra? Söyle bakalım.
Kızıl gezegen Mars.
Evet işte burada. Onu da yapıştıralım.
Jüpiter. Satürn. Uranüs. Neptün.
İşte oldu. Zuzi'cim nasıl oldu?
Bence harika oldu. Eminim arkadaşlarımızınki de çok güzel olacak.
Evet. Bak sevgili arkadaşım. Neptün. İşte böyle hareket edebiliyor. Uranüs, Satürn. Sonra burada işte Jüpiter. Sonra Mars, Dünya ve Ay, Venüs ve Merkür, Güneş. Çok güzel oldu.
Güneş. Evet.
Evet sevgili arkadaşım, bugün bir sürü şey öğrendik. Zuzi bize bir sürü şey öğretti. Çok teşekkür ederiz sana Zuzi.
Rica ederim.
Sen de güneş sistemi maketini yapmak istiyorsan hemen malzemelerini topla ve videomuzu yeniden izle. Yaptığın projenin de fotoğrafını mutlaka Lemi Abi ve Zuzi etiketiyle bizimle paylaş.
Ve tabii ki kanalımıza henüz abone olmadıysan abone olmayı unutma.
Hoşça kal. Lemi Abi ve Zuzi, Lemi Abi ve Zuzi.